Evet, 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 evet. Hepinize kucak dolusu selamlar sevgili arkadaşlar. Ee, yine sıcak bir İstanbul gününden hepinize e, sevgilerimi sunuyorum. Bu videom özellikle yeni kayıt yapacak, e, üniversite kaydı yaptıracak arkadaşlar için geçerli. Biraz konuşacağım. Konuşmamın sonrasında bir video gö- izleteceğim size arkadaşlar. Bu videoyu ben hızlandıracağım. Siz sıkılırsınız şimdi, gençsiniz. Ee, videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum, tamam mı? Sizden tek istediğim bu. Ee, videoyu sonuna kadar izleyin. Evet, şu an çok kararsızsınız. İşte üniversite tercihi yapacağım. Hangi bölüm, hangi üniversite, e, nasıl okurum, yapabilir miyim? Allah'ım dünyadaki bütün dertler beni mi bulur? Allah'ım ola ola işte çalış, ders çalış. Ee, geldik en uç yere, nasıl yapacağız bu işleri? İstediğim puan alamadım. Ee, bir sene daha mı deneyeyim? Şunu yapayım, bunu yapayım falandı filandı. İşler sarpa sarıyor. Hazırsanız o videoyu geçelim ve sonrasında konuşalım. Evet sevgili dostlar, gördünüz değil mi? Şimdi yeni bir e, teleskop gönderildi. E, Netflix'te bununla ilgili bir e, belgesel tadında güzel bir şey var, film var. E, yeni uydunun adı Webb. E, bu uydu şu an kaç milyon ışık yılı tam hatırlamıyorum ama e, dünya dışındaki galaksilerin fotoğrafını bize verdi. E, bu NASA tarafından dünyaya tanıtıldı çok kısa süre önce, bilirsiniz belki, görmüşsünüzdür. Yani size diyeceğim konu şu sevgili dostlar. Şimdi biz dünyadayız. Evet, diğer gezegenler var. Galaksi içindeyiz. Fakat e, Bir kumsal düşünün. Dünya o kumsaldaki tek kum tanesi. Sevgili dostlar, yani bunun farkına varırsanız dünya sizin için daha e, yaşanabilir bir hale gelecektir. Yani sizin e, dünya kadar derdiniz olmuş, sizin işte ölmek üzeresiniz, sizin işte çok mutlusunuz, sizin işte başarısı kimsenin umurunda değil. Yani çünkü komple bir devran e, yaşantısına devam ediyor. Bilmediğimiz binlerce form olabilir, e, bilmediğimiz binlerce farklı tür olabilir, bilmediğimiz binlerce dünya benzeri yapı olabilir. Şu an için bilmediğimiz. O yüzden e, ne istiyorsanız onu seçin. Nasıl yaşamak istiyorsanız o şekilde yaşayın. Bu dünyaya bir daha gelmeyeceksiniz. Ha, bu şu şu demek değil. İşte ben astronot olacağım. Evet, bu mümkün ama Türkiye'de değil. Dünyaya açılıp bir şeyler yapabilirsen mükemmel bir tercih. Ya da işte atıyorum bana soruyorsunuz işte şu bölümde iş var mı, şu bölüm okunur mu, şu üniversite okunur mu? Bakın sevgili dostlar, içinizde uhde kalacaksa, ya ben bu bölüm keşke yazsaydım diyecekseniz, ya bu bölüm yaptım ama evet parası var diye seçtik ama ulan gözüm açık gidecek be diyecekseniz, lütfen aklınızdaki sizin gerçekten kalbinizde böyle ya bu mesleksiz de ben bu, bu bölümsüz de ben yapamam diyeceğiniz bölümleri seçmeniz sizin yararınıza olacaktır. Bakın unutmayın. Az önce videoyu izlediniz. Yani anlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Siz oradaki bir kum tanesisiniz sadece. Oradaki ufacık bir kum. Yani o kilometrelerce uzunluktaki plajın sadece bir kum tanesisiniz siz. O yüzden fazla e, dertlenmenize, fazla tasalanmanıza, böyle ne yapacağım, ne edeceğim, ne olacak moduna girmenize hiç gerek yok. Rahat olun. Tamamen sağlıklı düşünün. Alın karşınıza şu bölüm, şu bölüm, şu bölüm, şu bölüm. Bu bölümlerin ortasına çizgi çizin. Bunu şu yüzden seçerim, bunu şu yüzden seçerim, bunu şu yüzden seçerim dediğiniz an hangisi fazla basıyorsa o bölümü rahatlıkla seçin. Çünkü işte hocam şuna sordum şöyle, işte hocam buraya sordum böyle, işte hocam şu hocanın şöyle şeyi varmış derseniz bu işin ucu uzar gider. Yani sizin kafanızı daha da bulandırır. Yani normalde seçeceğiniz üniversite gerçekten başarılı olacağınız bölümde bile e, başkasının e, zihninizi bulandırmasıyla gerçekten kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Bu süreç gerçekten evet sıkıntılı bir süreç. Şu an siz seni, şu an sen beni izliyorsun biliyorum. Seni benden daha iyi anlayacak bir kişi yok. Senin psikolojini, senin yaşadıklarını, senin çaresizliklerini, senin heyecanını, işte senin korkularını benden daha iyi bilecek kimse yok. Ee, o yüzden sakin ol. Dediğim gibi sakin ol. Nasıl istiyorsan, ne istiyorsan, başkaları ne der? Ya işte komşumuzun çocuğu e, İTÜ makineyi kazanmış, ben e, hiçbir şey yapamadım.
Olabilir. O eğitim maki- makineyi kazanabilir ama gel gelelim on sene sonra sen daha farklı yerlerde biri olabilirsin. Unutmayın, tarih yazmak için bu tercihleri yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar, tarih yazmak için. Şu an söylediğim söz size komik geliyor. Ya lan ben nasıl tarih yazacağım diyebilirsiniz. Kesinlikle kendinizi küçümsemeyin. Bilim ve e, eğitim ile birlikte hepimiz tarih yazacağız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hepinize güveniyorum. E, dediğim gibi heyecanlısınız. Şu ne olur, şu üniversiteye giderim, şu gibi şu an yorumlar yapıyorsunuz. Her e, taraftan bir şeyler almak istiyorsunuz böyle. Bir dayanak bulmak istiyorsunuz aslında. Şu üniversite güzel, şu bölüm harika gibi laflar sizin işte içinizdeki e, o eksikliği giderecek şeyler arıyorsunuz ama aramanıza gerek yok. Siz ne istiyorsanız onu yapın. Başkası ne demiş, başkası ne yapmış hiç önemli değil. Siz plajdaki bir kum tanesinin içindeki bir minik yapı bile değilsiniz. Yani atom altı parçacığısınız şu an. Tamam mı sevgili dostlar? Hepinizi çok seviyorum. Umarım e, her şey gönlünüzce olur. Çok güzel bölümlere yerleşirsiniz. Sizden tek bir ricam var. Bu videonun altına e, tercih sonuçları bilmiyorum açıklandı mı? Açıklandıktan sonra işte yazdığınız üniversite, yani gideceğiniz üniversite ve bölümünü yazarsanız ben çok mutlu olurum. E, çünkü böyle takipçilerimin etkileşimleri böyle güzel oluyor, hoşuma gidiyor okudukça. Ben çünkü bütün yorumları okuyorum. E, mutlu oluyorum. Hepinizi seviyorum. Mutlu kalın. Unutmayın, mutlu kalın arkadaşlar.
Arda Can Aydın. Bu kanalı takip et.